Esra Erol'da Fatih Aydın'ın ölmeden önceki son videosu ortaya çıktı. Polisler silinen görüntüleri geri getirdi. Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen Fatih Aydın olayı şok edici yeni bir gelişmeyle yeniden alevlendi. Kaybolduktan sonra öldüğü düşünülen Fatih Aydın'ın ölümünden önce çektiği son video bulundu. Üstelik bu görüntülerin Aydın'ın kaybolmasının hemen ardından bilinçli olarak silindiği ortaya çıktı. Polisler silinen videoyu geri getirdi. Savcılık tarafından yürütülen soruşturma kapsamında Fatih Aydın'ın cep telefonu detaylı bir incelemeye alındı. Yapılan kriminal incelemeler sonucunda telefondan bir videonun silindiği tespit edildi. Bunun üzerine harekete geçen ekipler ileri düzey veri kurtarma teknikleri kullanarak bu videoyu geri getirmeyi başardı. Ortaya çıkan görüntüler olayın seyrini değiştirecek nitelikteydi. Çünkü bu Fatih Aydın'ın ölmeden önce çektiği son videoydu. Videoda neler var? Kuzenleriyle son gününü geçirmiş. Videoda Fatih Aydın'ın kuzenleriyle birlikte karlı bir havada eğlendiği görülüyor. Görüntülerde Aydın ve akrabaları neşeli bir şekilde karın tadını çıkarırken yol şartları nedeniyle araçların yolda kaldığı anlar da dikkat çekiyor. Fatih ve yanındakiler karda mahsur kalan aracı itmeye çalışıyor, kahkahalar atıyor ve o anları ölümsüzleştirmek için video çekiyorlardı. Videoda Fatih Aydın'ın oldukça mutlu ve keyifli olduğu gözlemleniyor. Bu da onun herhangi bir tehditle veya olumsuz bir durumla karşı karşıya olmadığını düşündürüyor. Ancak asıl dikkat çeken detay bu videonun kaybolmasından hemen sonra telefondan silinmiş olması. Video neden silindi? Şüpheler kuzenlerin üzerinde. Yetkililer Fatih Aydın'ın kaybolduğu gün bu videonun neden silindiğini ve kimin sildiğini araştırıyor. Video Aydın'ın son görüldüğü akrabalarıyla birlikte çekilmiş olması nedeniyle büyük önem taşıyor. Polis Fatih'in kuzenleriyle olan ilişkisini derinlemesine inceliyor. Videoyu kimin sildiği henüz bilinmiyor. Ancak şüphelilerin odak noktasında akrabaları var. Görüntülerde yer alan kişiler tek tek sorguya alınıyor. Uzmanlar eğer bu video kasıtlı olarak silindiyse Fatih Aydın'ın başına gelen olayın üzerini örtmeye çalışan birilerinin olabileceğini düşünüyor. Rabia Aydın böyle bir videodan haberim yoktu dedi. Fatih Aydın'ın annesi Rabia Aydın videonun ortaya çıkmasının ardından açıklamalarda bulundu. Oğlunun böyle bir video çektiğinden haberi olmadığını söyleyen anne Aydın videonun silinmiş olmasını şüpheli olarak değerlendirdi. Eğer bu video silindiyse birileri oğlumun başına gelenleri saklamaya çalışmış olabilir. Ben de adaletin yerini bulmasını istiyorum. Rabia Aydın'ın açıklamaları sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı kişiler Rabia Aydın'ın gerçekten şok olduğunu düşünürken bazıları ise onun olayla ilgili daha fazla şey bildiğini iddia etti. Sosyal medya yıkıldı. Bu görüntüler neleri ortaya çıkaracak? Videonun çıkmasıyla birlikte sosyal medyada büyük bir tartışmaya başlandı. Twitter, Instagram ve YouTube'da binlerce kişi Fatih Aydın'ın başına gelenleri anlatmak için yetkililerde çağrı bulundu.
Fatih Aydın'ın kaybolmasının ardından silinen ve şimdi geri getirilen bu video soruşturmanın en kritik delillerinden biri oldu. Savcılık ve emniyet güçleri videoda yer alan herkesin ifadelerini alacak. Eğer şüpheli bir durum tespit edilirse yeni gözaltılar gündeme gelebilir. Fatih Aydın neden ve kim tarafından öldürüldü? Bu video olayın seyrini nasıl değiştirecek? Silinme nedeni gerçekten basit bir hata mı yoksa cinayeti örtbas etmek için mi yapıldı? Tüm bu soruların cevabı yeni gelecek adli raporlarla netleşecek. Olayın her aşamasını yakından takip ediyoruz. Gelişmeleri kaçırmamak için bizi takip etmeye, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.